Merhaba bu sefer Hello Neighbor iki Alpha bir oynayacağım arkadaşlar. Hemen new game diyerek oyuna başlayalım. Nasıl geçeceğini göstereceğim. Kolay. Easy. Dikkatli izlerseniz yaparsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Steam'de ücretsiz gidip indirebilirsiniz. Steam'de bildiğiniz oyun ücretsiz. Hello Neighbor iki arkadaşlar daha çıkmadı ama iki bin yirmi birde oyun çıkacak diyorlar ama ne zaman çıkacak gram bilmiyorum arkadaşlar. iki bin yirmide çıkacak diyorlar ama. Ne zaman çıkacak ama Allah bilir arkadaşlar. Hello Neighbor iki Alpha bir arkadaşlar bu. Yani demosu gibi bir şey yani. Öylesine bu gerçek grafiği değil galiba oyunun. Da bu grafiği evet. Evet bu grafiği de bu grafiğini geliştirecekler ama daha güzel yapacaklar galiba. Böyle olmaz bu grafiği böyle olmaz. Şimdi hemen kameraya gidip kuracağım. Arkadaşlar şifreyi görmek için biliyorsunuz ki kapı var. Kapıdan geçmek için şifre lazım. Bu şifreyi de şu şekilde önce gidip arkadaşlar hemen kamerayı kurmanız lazım. Şuraya gelin, tamam mı? Buradan bakın şöyle kamerayı kurun arkadaşlar. Çünkü şifreyi görmeniz lazım. Şimdi ise yapacağınız tek bir şey var. Ay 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 sıkıştım. Neyse. Ben kameramı kurdum kardeşim. Nereye attın ya? Bura nere lan? Oha çok farklı yere attı beni. Gerizekalı. Niye ben buraya? Neyse. Bakın arkadaşlar. Şimdi kameranızı kurdunuz değil mi? Bakın. Normalde şifreler farklı oluyor. Bakın şu şekilde kamerayı kurdunuz. Tamam, bu burada kalsın. Yapacağınız bir iş var. Hemen şu alıyorsunuz. Hatta bir saniye şöyle yapalım. İlk önce gidelim. İçeri bir girelim. Hemen göstereyim size. Hemen bakın şu şekilde içeri giriyoruz. Tamam. Buradan da içeri giriyorsunuz. Ondan sonra kargo orada mı? Evet orada. Bakın arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bak şuradaki saati alıyorsunuz. Tamam bakın bu kapıdan geçin, saati alın. Ve geri çıkın hemen. Çık. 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 Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar bu saat çok işimize yarayacak. Hemen şöyle yapıyorum. Şunu da alıyorum ve şunu da alıyorum. Arkadaşlar adama yakalanmayın, yakalanınca eşyalarınız şey oluyor. Bakın. Mouse'unuzun ee, sol klik tuşuna basın. Tamam mı? Ondan sonra saati şuraya fırlatın. Tamam. Ondan sonra uzaklaşın. Bak. Bak bak bak. Kaç yazıyor? Kaç? altmış yedi beş kırk dört. altmış yedi elli dört. altmış yedi elli dört arkadaşlar unutmayın. Hatta ben şuraya yazayım. altmış yedi elli dört diye.
altmış yedi elli dört diye yazayım hemen. Şuraya. Dur şuraya yazayım. altmış yedi elli dört. Tamam. Buraya şifremizi yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı bu şekilde geçtim. Yani şifrenizi öğrenin. Şimdi şuraya hemen gittiğiniz gibi, yani gördüğünüz gibi bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Ve jeneratörü alın arkadaşlar. Jeneratör önemli. Almamız lazım. Jeneratör acayip önemli. Bakın ses çıkıyor. Buradan Space'e bas, Space'e bastığınız zaman çıkıyor zaten kendi kendine. Buradan da çıkıyor. E'ye basılı tutun. Şimdi jeneratörü şey yapabiliriz. Şimdi hemen gidelim içeriden, şöyle konuşamadım. İçeriden gidelim hemen crowbar'ımızı alalım arkadaşlar. Crowbar'ı alalım, geri arabanın içine atalım. Ondan sonra sarı anahtarı nasıl yapacağını size onu göstereceğim. Şimdi kabloları da koydum. Şimdi hemen gidip altmış yedi elli dört yazarak crowbar'ı alacağım. İçeri girdi büyük ihtimalle. Nerede? Bug'a mı soktum lan? Çok güzel olur bu arada. Evet, bug'a soktum galiba. altmış yedi elli dörttü. altı, yedi, elli dört. Oldu mu? Evet. Bu arada arkadaşlar oyunda C V almayı unutmayın. Hatta şöyle yapayım. Yine bir save alalım. Bakın yakalayacak şu an o sizi. Aynen yakaladı. Loot deyip yeniden bir save aldık ya. Şimdi elimize crowbar gelecek. Merak etmeyin. Şimdi sarı anahtarı nasıl alacağım? Ne oldu lan? Sarı anahtarı nasıl alacağınızı onu göstereceğim. Crowbar'ı buraya koydum. Tamam. Save aldınız. Şimdi buradaki çöp kutularının hepsini alın arkadaşlar. Bütün çöp kutularının hepsini alın ya. O kadar. Şuradakini de alın. Buradakini de alın. Ondan sonra buradakini alamadım. Şimdi arkadaşlar bak, bak bu çöp kutularını şuraya falan hiçbir yere koymayın. Gidin şunun içine koyun arkadaşlar. Neden diye bir sorun bakayım. Çünkü bu çöp kutu sayesinde sarı anahtarı alamıyoruz arkadaşlar. Biz çöp kutuları olduğu için sarı anahtarı alamıyoruz. Ama şimdi alacağız. Hello Neighbor'ı. Yani yani şey Hello Neighbor diyorum. Kargayı sev ee, Karguli'yi baga sokacağız. Şimdi bu çöp kutularının hepsini buranın içine atalım. Buradan alamıyor burada arkadaşlar. Başka yere koyduğunuzda geliyor çöp kutularını alıyor ama buradan alamıyor. Bütün çöp kutularının hepsini buraya getireceğim şimdi. Koş. Allah. Tamam. Koş. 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 Yolu bulana kadar koş bebeğim. Şimdi çöp kutularının hepsini almaya devam edelim.
Nereden geliyor? Geliyor bir yerden. Bu arada save almayı unutmayın. Gelin şuraya bir save alalım. Bak orada kendisi. Şunun içine girelim. Şimdi her şeyimiz burada var. Ee, kablomuz nerede bizim? Ayıptır söylemesi. Yani kablomuz buradan girmiş. Bakın arkadaşlar, kablo buga girmiş. <laughs> Baksanıza şuna. Kabloya bakın. Buga girmiş. Çok buglu. Evet, devam edebiliriz. Yapacağımız şey çok kutularını almaya devam. Şimdi save alıyoruz. Şuradan da onu alıp save alıyoruz. Tamam. Hemen save aldığımız için şuna tıklayıp save'in yerini, yani save'imizin yerini öğrenebiliriz arkadaşlar. Save'in yerini öğrenelim. Şimdi hemen gidelim, bunu içine atalım. Bu arada arkadaşlar tab tuşuna bastığınız zaman envanteriniz açılıyor. Şimdi gidin şu çöp kutularını da içeri atın. Evin içinde daha çok kutusu var arkadaşlar. Onları da alacağız. Yani çöp var, böyle çöp olacak. Çöpleri içine falan alacaksınız. Çöp kutularını arıyor, böyle dikkatini falan dağıtabiliyorsunuz yani. Anladınız mı? O şekilde de geçebilirsiniz arkadaşlar. Kolaylık geçebilirsiniz. Bakın şimdi çöp kutularını hemen ikisini de içine atıyoruz ve bu kırık kaçıyoruz. Kırık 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 konuşamadım. Kaçıyoruz buradan. Hop hop. Allahu Ekber. Aa, aa, aa. Yani kablo gelmiş. Save alın. Her türlü save alın arkadaşlar. Alıyorum çöp kutularını. Save alın. Tamam. Bak gördü bizi. Save aldığımız yere yeniden tıklıyoruz. Ve bu şekilde gidip çöp kutularını atabiliyoruz. Yani durmadan save save alın arkadaşlar. Save'leri almanız lazım. Burada işte bu oyunda daha çok eşya alıyorsunuz yani. Hello Neighbor ikide biliyorsunuz Hello Neighbor'da dört tane alıyorduk. Bunda daha çok alıyorsunuz. Böyle bakayım. Bir saniye şöyle basılı tutun. üç, yedi alabiliyorsunuz arkadaşlar. yedi tane envanter, yedi tane elinizde eşya taşıyabiliyorsunuz. Bu güzel bir olay. Ee, normal Hello Neighbor'da biliyorsunuz ki ne? dört tane sadece taşıyabiliyorduk. Ama bunda galiba yedi taşıyacağız Hello Neighbor ikide. Güzel olur açıkçası. Yani hiç uğraştırmaz oyun bizi. Tamam, çöp kutularının hepsini geliyoruz atıyoruz. Güzel. Easy. Easy. Şimdi yapacağımız işimiz daha bitti mi? Hayır. Daha evin içi çöp kutuları var. Çöp kutuları var arkadaşlar. Şimdi hemen yeniden bir save alın. iki yüz defa save alın arkadaşlar. Oyunda bir milyon Save almışım. Gelin şuraya bakın bak. Burada çöp kutuları acayip var. Hop hop. Bak burada dev çöp kutusu var. Bu çok önemli. Hemen save alın yine. Tamam, çöp kutuları. Yerdeki çöp kutuları da kalmadı arkadaşlar. Çöp kutuları bitirdim sanırım. Bak bak bak, burada gördünüz mü arkadaşlar? Hemen save aldınız değil mi? Bakın takip ediyor. Yerde gerizekalı. Manyak çocuk. Bak şimdi save aldınız ya arkadaşlar. Save aldığınız için elinizde çöp kutularıyla duracak. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi çöp kutular. Yeniden. Bak şu an şifre yazıyor. Ben biliyorum aslında şifreyi. Crowbar almıştım değil mi ben? Aldıysam şifreye gerek yok. <laughs> Hatırlamıyorum crowbar aldım. Aldığımı bile hatırlamıyorum. Neyse. Al, aldım galiba. Aldım crowbar, aldım aldım. Ne çok kutusu varmış lan bu evin içinde de. Bitmiyor lan. Hemen save alın bu arada. Şöyle. Hemen şimdi üst kata çıkıyorum. Şuradan da çıkıyorum. Crowbar aldım ben. Büyük ihtimalle. Aldım aldım bakayım. Almışım. Bakın arkadaşlar şu şey olacak. Şimdi save alın yine. Tamam. Tamam, şimdi save aldırmışsınızdır. Ve şimdi bu şekilde evin içinde çöp kutuları kalmayacak şekilde bütün çöp kutularınızı aldınız değil mi? Evet. Çöp kutulukla bir işiniz kalmadı. Çöplerle alakalı bir işiniz kalmadı artık. Çöpün evin içindeki bütün çöpleri aldığınıza göre iş bitti demektir çöple alakalı. Bakalım kaç tane şu an elimizde var. üç tane var ve bitti işimiz. Şimdi Biliyorsunuz ki ne çöp kutularını evin yani buraya içine koyduğunuzda alamıyor arkadaşlar. Ama farklı bir yere koyduğunuz zaman alabiliyor. Onu size söyleyeyim. Şöyle bir gidelim. Doldur doldur. Tamam. Oy buralar doldu. Çöp kutuyla artık işim falan kalmadı. Hatta bir save alayım istiyorsanız. Şu şekilde. Ne olursa olsun arkadaşlar save alın. Bu şekilde kolaylıkla kurtulabilirsiniz Hello Guys'tan. Yani Hello yok. Kargadan. Karguli'den. Karguli. Karga. Tamam galiba işimiz sadece belli bekleyeceğiz. Ne oldu ya, buga girme. Lütfen. Save almıştım değil mi? Bakalım kaç olmuş. Bakın akşam gittikçe eriyecek. Şey olacak. Bakın bu tarafa doğru gidecek. Arkadaşlar oyunu diyorlar ki ee, Hello Neighbor'ı Hello Neighbor ikiyi iki bin yirmide çıkaracak, e, iki bin yirmide çıkacak diyorlar. Ama yani iki bin yirmide çıkacak diyorlar P C'ye, yani bilgisayara. E, Steam'de paralı bir şekilde gerçek grafikleriyle, gerçek Hello Neighbor'la galiba, kargayla olmayacak büyük ihtimalle. Ya kargayla da olabilir. Ama kargayla olmasın, gerçekten çok üzülürüm ya. Hello Neighbor gelsin. Acayip üzülürüm. İnşallah biz de oynayabiliriz arkadaşlar. Bakın crowbar'la. altmış yedi elli dört müdü? Evet. <laughs> Bunu bir kere daha bastım, bir kere daha açın. Saatle oraya dikkatini dağıtıyorsunuz arkadaşlar. Ve saatle şifreyi öğrenebiliyorsunuz. Kameraya aslında gerek yok. Gerek yok, gerek yok ama. Burada şunu alın bir, tamam mı? Şunu alın, size bir şey göstereceğim. Oyun sonunda oyun size bir şey gösterecek. Burayı kırabiliyor muyum? Evet kırdım, tamam. Artık orada işi kalmadı zaten kameranın. Böyle yukarı doğru çıkalım. Hayır hayır. Arkadaşlar anahtarı alır almaz yine kaydedin oyunu. Garip bir yer. Bu arada bakın. Oy.
Bakın arkadaşlar, buradan normalde çöp geçiyor. Ama artık geçmiyor. Niye? Çünkü çöp kutularının hepsini aldım. Bunlar bu tarafa doğru gitmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın gittikçe ateş eriyor. Hatta almayı deneyin, alamıyorsunuz. E tuşuyla bu arada her şeyi yapıyorsunuz. Alamıyoruz. Eli yanıyor. Aa diyor. Elim yandı diyor. Elim yandı. Of of. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi Hello Neighbor iki P C'ye bilgisayara çıkacak diyorlar iki bin yirmide ama çıkmadı maalesef, daha bekleyeceğiz. Ne zaman çıkacak bilmiyorum, Allah bilir. Bakın arkadaşlar, bu anahtarı alır almaz hemen kaydedin oyunu. Bakın arkadaşlar, bu arada kargayı baka soktuk. Oyunu başa sarayıp benim dediğim yaptıklarımı yaparsanız aynılarını işiniz tamam olur yani. Hatta benden önce yapabilirsiniz. İlk önce çöp kutularını aldığımı görürsünüz. Hemen oraya atarsınız. Siz de gider hemen oraya atarsınız. Yani beni durdurun. Yani benim videomu durdurursunuz. Siz yaparsınız ilk önce. Ondan sonra benim videomu ilerletirsiniz. Nasıl geçileceğinizi gösteriyorum aslında bir tık. Bakın. Bu tarafa doğru gidiyor. Bak ateş doğru eriyor, eriyor bak ateş eriyor. Alır, al, alır alırmaz hemen arkadaşlar oyunu kaydedin. Bakın şimdi sönecek. İzleyin. Bakın söndü. Hemen alın oyunu, hatta şurada kaydedin. Şimdi. Şimdi her şeyi yapabiliriz. Şu an istediğimiz her şey elimizde. Şunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Tamam. Kartlı gör gördüğünüz bu ortalıklarda görünmüyor çünkü buga soktuk karıyı. Hemen crowbar'ı alın arkadaşlar. Şu şekilde şurayı açabiliyoruz da üstünü zor açıyoruz. Böyle böyle iki üç defa yapın. Olacaktır sonradan. Hadi arkadaşlar bakın şöyle de yapabilirsiniz. Jeneratörü kurabilirsiniz. Ve bunun üstünden de yapabilirsiniz. Daha kolay olur, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar şunu birkaç defa deneyin, olacaktır. Da şöyle de deneyebilirsiniz. Hop, bir de şöyle de yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çıkıyor. İlk önce şu anahtarı bir açın. Ondan sonra şuraya bir gelin.
İşimiz daha bitmedi. İçeri nasıl girilir bir de onu göstereceğim. Ha, kapıyı açın. Ondan sonra arkadaşlar burayı hallettiniz de. Ha, ha gittim. Yeniden şuraya bir çıkın. Hayır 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 hayır. Oyunu save almayı da unutmayın. Karga yeniden geldi. Şunu alın arkadaşlar. Yeniden bir save alın. Tamam. Şimdi şuraya geçin. Şuradan space'e basın. Space'e basın. Şuradan çık. Ondan sonra şurada da space'e basın. Buradan da çıkabilirsiniz. Bakın şu an karga gelmeye çalışıyor bu tarafa doğru. Siz oyununuzda save almayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi şu an kendisi. Şimdi şuraya falan kuracağım. Kuramıyorum niyeyse. Hı, şuraya kuruyorum. Şimdi şöyle yapalım. Space. Hayır. Save aldınızsa tamam. Her şey hallolur. Şimdi arkadaşlar save aldığınız yere yeniden dönün ve oraya yeniden çıkabilirsiniz. Yani geçtik oyunu, bitirdik neredeyse. Abi ilerliyordum, buradan geçiyordum. Da karga neredeyse, nereden geldiyse artık. Pislik. Pislik karga. Şimdi her şeyi hallettim gördüğünüz gibi. Orayı da açtık. Şimdi sadece bir işimiz kaldı. Yukarı çıkıp son bir işimizi halletmemiz. Bakın şuradan space'e du- durmadan basın burada space'e. Bakın çıkacak. Şurada da space'e basın, orada çıkacak. Burada da space'e basın. Bas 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 bas. Bas bas bas. Hatta şöyle şöyle basabilirsiniz. Shift'e basılı tutun bu arada arkadaşlar. Hı, şöyle gelin. Hı, hadi ol. Hadi ol. Hı, şöyle bakarak da yapabilirsiniz. Şimdi şu jeneratörü alın. Dur şuraya değil de şuraya falan kurun. Kabloyu alın. Şuraya takın. Ve kapıyı ay açamadım. Kapıyı açın. Hadi hadi ne olur. Ay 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 tamam, orada işimiz yok zaten. İçeriden zor geçtim ya. Oh. Bu arada arkadaşlar şu kabloyu almak için ya. Şunu sökmen lazım. Jeneratör tabi burada kurulu kalsın. Tamam. Ka- kablo aşağı gitti. Hemen gidin kabloyu falan alın.
Kablo yoksa arkadaşlar loot deyin. Save aldığınız yere yeniden dönün. Bu şekilde yine eliniz, eşyalarınız elinize geliyor yani. Yani hemen yapmanız lazım işinizi. Karga size hemen görmeden yapmanız lazım. Şu an hemen koşuyorum. Zı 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 zı. Şimdi hızlı yapacağım. Hadi inşallah yaparım. Hemen tek atarım inşallah. Şuradan geliyoruz. Buradan geliyorum. Bu çıkmayı da bu arada kendim buldum arkadaşlar. Gerçekten kendim başardım bu çıkmayı. Tamam. Gördüğünüz gibi ben jeneratörü şuraya kuruyorum. Ve kabloyu da alıyorum. Takıyorum. Ve buradan da gidiyorum. Kapıyı, kapıyı aç. Kapıyı aç. Abi. Helal olsun. Tamam, girdik. Gördüğünüz gibi girdik. Şimdi ne olacak? Bakın arkadaşlar, aslında bu karga bir kostüm. Gördüğünüz gibi. Bir kostüm arkadaşlar. Kapıyı kovalıyor. Bir şeyler oluyor. Hello Neighbor. Hadi. Ne oldu? You win. Bitirdik. Helal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim dediklerimi yaparsanız oyunu bitirer. Bu videoyu bitiyoruz. Size teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum, Allah'a emanet olun. Artık oyun bitti. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada oyun ne zaman çıkacak bilmiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.